Evet sevgili dostlar, merhabalar. Rotanın üstünde çeşitli sürprizler olacağını daha önceden söylemiştim. Biliyorsunuz ta Tekirdağ'dan başlayan yolculuğumuz şu anda Kuşadası'nda devam ediyor. Yanımızda Türk futboluna 1945 ile 1967 yılları arasında damgasını vurmuş efsane isimlerden Türk Milli Takım ve Fenerbahçe'nin değişilmez ismi Şükrü ERSOY hocamız var. Hocam o yılların arasını biraz daha açar mısınız?
Şöyle bir şey, tabii Fenerbahçe genç takımında başladım futbola. Yani ilk defa, hatta daha önce kale arkasında top toplayarak, o kadar aşıktım ki futbola. O zaman Fenerbahçe kalecisi Cihat abiydi. Bunun arkasında top toplar, antrenmanlara gider, o topları toplardım. Sonra kısmet oldu. Sabri abi vardı, o da Cihat abinin yedek şeysiydi. Allah rahmet eylesin tabii hepsine. Ve Sabri abi beni bir mahalle maçında gördü. Bu sefer genç takımı aldı. Fenerbahçe genç takımına şey yaptı.
Çok güzel.
Orada futbolun inceliklerini, kaleciliğin, o zamanın kaleciliğinin inceliğini o zaman oldu.
Temelini, evet.
Ve 1900 aşağı yukarı ilk Fenerbahçe'de bir maç oynadım. Genç takımdan sonra. O da 49 senesinde, 48 senesinde Beykoz'a karşıydı.
Hı.
Ligin son maçıydı. Hatta hiç haberim yoktu. Kadroya girdim.
Skoru hatırlıyor musunuz hocam?
Böyle takım okunduğu zaman birden şaşırdım. Naci Bostancı vardı. Ya dedi, böyle onu duydum ve üzüldüm bir ara. Çoluk çocukla mı oynayacağız dedi. O zaman bir üzüldüm ama kendimi toparladım. Ve Şerefsiz'in, o zaman Şerefsiz'de vardı. Daha şey açılmamıştı.
Deniz kenarındaki, evet, Çırağan'da.
Ondan sonra o maçta oynadım ve 1-0 kazandık ve o kadar güzel oynadım ki ondan sonra maç bittikten sonra 1-0 maçı geçtikten sonra Naci abi dedi ki vallahi dedi bravo ya sana dedi.
Gol yemediniz.
Sen dedi iyi bir kaleci olacaksın dedi. Cihat abi tebrik etti. Ben zaten futbolu bırakıyorum bu sene. Benden sonra da sen oynarsın artık bu kaleci dedi.
Ay hocam, öyle duayen bir isimden el almanız değil mi?
Çok güzel bir şey, çok güzel bir şey. Ben bu havayla ve o zaman mesela 25 lira, bana genç takımda 25 lira maaş bağlamışlardı. Ben 1 lira haftalık alırken 25 lira maaş, ilk parayı orada da gördüm. Ondan sonra onun da bir şeysi var.
Onun da tabii itici bir gücü oluyor. <laughs> Tabii.
Bir baktım o ay maaşı almaya gittim Büyük Hükümet Kulüp Müdürü. Baktım maaşım 75 lira olmuş. Oh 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 oh. Anneme <laughs> ilk defa buzdolabı almıştım, onu hatırlıyorum o parayla hediye olarak.
Oo. O ilk maaş unutulmuyor değil mi hocam? Nelere harcadınız?
Ondan sonra artık ben oynayacağım dedim. Bir gün sezon bitti. Zaten benim oynadığım maç ligin son maçıydı. Sezon bitti.
Böyle o zaman Temmuz'da transfer olurdu. O tramvay yolundaki şeyde şimdiki
Eski saha.
tribünlerin şeyde ağacın altında o zaman oraya gitti. Orada oturuyorum, Melih var.
Papazın çayırı zamanı.
Papazın çayırının karşısında.
Ha, karşısında bir daha eski sahalar.
Karşısında yani şimdiki yolun üstünde. 1907 tribünü olan yerde yani caddenin üstünde arka taraftaki değil ön taraftaki.
Ha, eski.
Ondan sonra Melih yanındaydı. O da Vefa'da oynuyor. Ya dedi Şükrü dedi. Ha, o gün böyle oraya gelmeden evvel sabahleyin kalktım bir gazete aldım okudum. Ha bir baktım Fenerbahçe Erdal'ı aldı dedi.
Kaleci.
Erdal Kocaçimen. Aa dedim birden bir içim pırır etti. Halbuki ben oynayacağım zannediyordum. Tabii bir yerde tecrübeli Erdal Kocaçimen de o sene en son maçta Suriye'ye karşı milli takımda oynamıştı. Şimdi beni oynatmazlar bunlar falan diye böyle üzülüyordum kendime. Melih dedi ki bana o ağacın altında otururken ya Şükrü dedi sen gel ben seni Vefa'ya götüreyim dedi. Orada daha iyi para da alırsın dedi. Ondan sonra orada oynarsın da dedi. Yapma Melih filan öyle filan derken pat beni aldılar. Aldı Melih. O zaman da Vefa'nın başkanı Tatari, Cengiz Tatari.
Vefa.
Cengiz Tatari'ye götürdü. İlk transferim 15 bin lira. Ondan sonra 150 lira da maaşla.
O iki katı oldu maaş.
Ondan sonra ve oynayacağım da <laughs> olarak.
75 binden
Hakikaten orada 1,5 sene oynadım Vefa'da.
Vefa da 1908 kuruluşu eski.
Ve ilk milli oluşum, içeride resim de vardır.
Evet.
Ondan sonra ilk milli oluşum oradadır. Galip abi vardı, hala yaşıyor. İçimizde herhalde spordan, futbolcu işte en yaşlı abimiz odur şu anda.
Yaşayanlardan.
Kulağı çınlasın.
Hocam sizde az değil.
Galip Haktanır.
90, 90 tam siz şu anda 90, 90 mı?
100 yaşındadır o aşağı yukarı. Ben mi? 90'ın için tam içindeyim.
Tam 90.
90'ı yaşıyorum.
Hocam tam 90 yaşında. Maşallah demek lazım gerçekten.
90 yaşında, 90 yaş.
Yani sizler de lütfen seyredenler maşallah demeyi unutmayın. Yani gerçekten hala yakışıklı, karizma yerinde duruyor.
Çok teşekkür ederim. O kadar değil ya. O kadar değil.
Maşallahınız var hocam, öyle demeyin.
Ondan sonra bakın 1,5 sene kadar orada oynadım. Ondan sonra o zaman böyle büyük futbol, yani iyi futbolcular diyeyim, birinci ligde oynayan futbolcular, askeri takımlar vardı Ankara'da.
Hı hı.
Karagücü, Hava Gücü filan. O zaman ben Ankara'dan Teklif geldi. Dediler ki sen askerliğini burada yapacaksın. Hakikaten çok rahat bir askerlik geçirdim. 2 sene. Bana ev bile tuttular şeyde, Sıhhiye'de.
Oo.
Serçe Sokak vardır orada.
Ordu milli takımı falan mıydı hocam?
Serçe Sokak'ta böyle güzel ev. Bir kere pasaport çıkartmak için asker elbisesi giydim. Orada 2 senemi doldurdum. 2 sene bittikten sonra gene Fenerbahçe'ye döndüm ve bu 1953 senesinde 54 sezonunda başladı. 62'ye kadar devam etti.
62.
62 senesinde Özcan Fenerbahçe'ye, yani daha 60'ta gelmişti.
Hı hı.
Özcan Erkoç. Onun da kulağı çınlasın. Şimdi o Hamburg'da. Salzburg'dan bir teklif geldi. Bizim Moller eski antrenörümüzdü. O anda Salzburg çalışıyordu.
Yurt dışı da yaptınız mı hocam?
Efendim?
Yurt dışı da yaptınız yani transfer.
Tabii Yüztürk'te, Salzburg'da. Avusturya Salzburg'da. Ondan sonra 4 sene de orada oynadım. 67 senesinde baktım artık orada da işin bittiğini anladım. Dedim ki kafamı da koymuştum, antrenör olacağım.
Hı hı.
Ve oradan Sporthochschule, o zaman bütün iyi çalıştırıcılar veya futbol adamı olmak isteyenler Köln'deki Sporthochschule'ye giderdi.
Hı hı.
Bu 8 ay sürerdi. Öyle 15 günlük falan bir şeydi.
Uzun dönem bu.
Oraya müracaat ettim. Oraya kabul edildim. Ondan sonra orayı bitirdikten sonra 67 senesine döndüm ve ilk şeyim Balıkesir oldu. Antrenörlük hayatıma Balıkesirspor'da başladım. Bu da 37 sene sürdü. Bu arada genç milli takım, bayan milli takım, ondan sonra çalıştım. Bu arada Fenerbahçe, yani bir de Fenerbahçe'de benim çok enteresan bir şey var. Başkanlık hariç her kategoride vazife aldım. <laughs> Yani böyle bir şey.
Yöneticilik de yaptınız.
Yani şöyle ki Fenerbahçe genç takımında kaptanlık yaptım. A takımında birkaç defa yaptım. Ondan sonra yönetim kurulunda çalıştım. Ondan sonra teknik direktörlüğünü yaptım. Yöneticiliğini yaptım. Daha ne kaldı? Bir başkanlık kaldı.
Evet, bir başkanlık var.
Ona da bu kadar imkanım yoktu. Olanaklarım. O da olmadı.
O da kusur, nazarlık olsun hocam.
Ondan sonra böyle bir spor hayatım var.
Aynen.
2003 senesinde de emekli oldum. Emekli olduktan sonra da kendi kabuğuma çekildim. Bir ara Güneş Gazetesi de yeni çıkmıştı. Orada filan yazılar da yazdım ama o devam etmedi. Ve ben bu şekilde bugüne geldim.
Allah'ıma binlerce şükür.
Maşallah hocam, yani daha ne olsun yani, daha ne yapacaksınız?
Böyle. Şimdi 90 yaşımı
1945'lerden bahsediyoruz ki da 45'ten öncesi de var dediniz, altyapı falan değil mi? Yani 43, 42 diyebilir miyiz?
diye.
1942 hani altyapıdan beri başlamaya.
Aşağı yukarı 45-42 dersek artık 11 yaşında olduk, çok ayıp olur yani.
Ha, 40 <laughs> 40, 45.
<laughs> 11 yaşında.
Yani hocam daha ne yapacaksınız?
14, 15, 14 yaşında
2003'e kadar, 2003'e kadar değil mi?
Değil mi?
filan genç takımda başladım yani.
Uzun bir süre.
Yani 2003 kaç sene yapıyor? 45, 55, 58 sene hocam.
Ya, öyle.
Yani maşallah diyelim.
Öyle.
Peki Dilek teyzem, yani hocam
Ve iyi ki futbolcu oldum. Çünkü ailem benim eczacı olmamı isterdi. Babam eczacıydı. Eczanemiz hazırdı. Sarıyer Eczanesi o zaman böyle çok eczane yoktu. Sarıyer Eczanesi. O zaman eczacılar ilaçları yapardı böyle, hatırlıyorum.
futbolcu mu olacaksın? Gel eczacı ol dediler değil mi hocam?
Ondan sonra eczane hazır, her şey hazır.
<laughs>
Bütün ailem, ablalarım, her şey eczacı, eczacı olacaksın. Ve epeyce de kulağım çekildi yani bu arada.
Ama siz yılmadınız futbolda.
Ama ben spor hastalığı, futbola karşı hastalığım ve bakıyordum bir şeyler de elde ediyordum. Ve şu anda çok mutluyum ki gene iyi ki Fenerbahçe'de oynamışım ve futbolcu olmuşum.
İyi ki de o yolda yürümüşsünüz. Evet. Evet.
Bu yaşımda bu kadar zaman geçmesine rağmen bak eksik olma, sen geldin, hatırımı soruyorsun.
Hala hatırlanıyorsunuz. Tabii tabii her zaman hocam. Sizi unutur muyuz?
Sokakta görenler, caddelerde görenler hatırlıyorlar. Nasılsın Şükrü amca diyorlar, nasılsın Şükrü dede diyorlar filan, babayla karışık.
Tanıyorlar.
Bu vaziyette işi idare ediyoruz.
Efsaneler unutulmaz hocam. Efsaneler unutulmaz. Ben şimdi Dilek teyzeme döneceğim biraz. Dilek teyzem, şimdi bir de sizin gözünüzden dinleyelim. Hep kendini anlattı ama bir de siz anlatın. Hocam nasıl bir insan? Nasıl tanıştınız? Nasıl oldu?
Ya
<laughs> Derin derin dosyalara indik. <laughs>
görücü usulü deniliyorsa tam manasıyla o şekilde evlendik biz. Yani bir flört devremiz falan olmadı.
Hı hı.
Ama benim zaten idealimdi. Çünkü etrafıma bakıyordum, anlaşarak evlenenlerin çoğu hüsrana uğruyorlar. Yani ben diyordum en azından yarın öbür gün böyle en küçük bir şeyde bana eşim hiçbir zaman kendin geldin beni buldun dememeli.
En azından o dönem öyleydi değil mi?
Bunu dedirttirmem kendime dedim. Öyle de bir düşüncem, belki tutucu bir düşüncem öyleydi yani. Ben Şükrü tanımadan arabasına aşık oldum.
<laughs> Onu da anlatın. Gerçekten o hikayeyi ben daha önce dinlemiştim.
Vay canına.
Çok ilginç bir hikaye.
İyi ki o arabayı almışım yani.
Hatta rüyayı da anlatın bence. O rüya önemli.
Manisa'da annemle bir gün dolaşıyoruz falan böyle.
Vallahi.
Manisa'da bir köşk oteli vardır. Köşk otelinin önünden geçerken benim hiçbir şeyim yoktur. Yani idealim, hevesim ama şöyle bir evim olsun, şöyle bir bahçem olsun, şöyle bir lüksüm olsun. Daima Allah'tan kimseye muhtaç olmayacak kadar güzel, muntazam bir yaşantım olsun. Hep onu istemişimdir.
Hı hı.
Hele araba merakım asla yok. Evime hiçbir merakım yok o tarzda. Ben bir elbiseyi 4 yere giyerim, 5 yere giyerim. Birazcık şekil değişikliğine hiçbir kompleks duymadan aynı şeyi giyerim. Çünkü bu söylemesi biraz ayıp ama kendi özgüvenim çoktur. Kendime güvenim çoktur.
Güzelliğinize güveniyorsunuz.
Güzellik değil, nereden güzellik alıyor?
Ya bu yani bu.
Yok yok yok.
Yok yok, ben gençlik resimlerini de gördüm çünkü Dilek teyzemin.
Sen de dalga geçme.
Ya ne o aşk olsun ne dalgası. Ben yani gördük yani lütfen.
Neyse biz... Tamam tamam, utandırma insanı.
<laughs> Ve Manisa'da hocam görev yaparken.
Şimdi otelin önünden geçerken baktım spor bir araba, kırmızı siyah Karmantiya Volkswagen.
He.
Ağzımdan doğaçlama birdenbire çıktı. Bu araba benim olsun, başka hiçbir şey istemem dedim. 15 gün sonra Şükrü'nün araba kapıdaydı, beni istemeye geldiler.
Ya bu hikayeyi ben ne zaman duysam, yani daha önceden de dinlediğim için gerçekten çok ilginç bir hikaye ki rüya da var bu arada, doğru.
Evet, bir arkadaşım evleniyordu. Zannediyorum ismi Sermin'di. Yani söyleyeyim bunda herkes bunu o yaşta olanlar bilirler.
Tabii artık.
Onun evine evleneceği zaman ailesi davet etti. Bekar arkadaşlar gittik. Annesi dedi ki, bunlar tabii bir şeydir yani hurafe belki ama bazen de tutuyor demek bu hurafeler. Ben inanmam öyle batıla falan. Kızım dedi, hepiniz bu gece burada kalacaksınız madem. Yediğiniz ilk lokmayı çiğneyin ve saklayın yani. Ve yastığınızın altına koyun. Kiminle evleneceğinizi görürsünüz. Sabah kalktım, herkes uyduruyor artık. Köşklerde yaşadım, saraylarda yaşadım. İşte Abdülhamit hizmet ediyordu. Neler artık, ne hikayeler. Ben utandım söylemeye, nasıl söyleyeyim falan diye. Israr ettiler, hala söyleyemedim ve şimdi mesela söylüyorum. Bir iki yakınım bilir bunu. Ben rüyamda büyük bir futbol sahası, bir kale direği ve tek başına top oynayan bir kişi gördüm ama yüzünü hatırlayamıyorum. Ve onların rüyalarının hiçbiri çıkmadı ama benim rüyam çıktı.
Görüyorsunuz ne kadar ilginç değil mi? Ya ya ya.
Bu kadar basit yani.
Hocam siz ne diyorsunuz buna?
Ben de şöyle bir şey diyeyim. İlk eşim vefat etti. Vefat ettikten sonra annem beni işte gene evlendirmek istiyor, oraya buraya şey olmasın diye. Bir gün Kurtuluş'ta bir falcı var.
Ha, bu da çok güzel değil mi?
Falcıya götürdü. Gene Melih'le beraber. Allah rahmet eylesin. Falcı bana baktı. Yeşil gözlü bir hanımla sen evleneceksin dedi. Ben ondan sonra böyle kızların suratına bakıyordum. Yeşil gözlü hangisi diye böyle.
Şey gibi bu, hani Prenses Masalım vardı.
2 sene.
Ayakkabı ayağına uyu.
Aa, yani 2 sene sonra, 2 sene benim ela veya kahverengi düşünüyormuş.
<laughs> Hocam da.
Aa dedi, senin gözlerin yeşilmiş falcının dediği gibi.
Aa, bu da ilginç.
2 sene.
Gerçekten bu da ilginç. Bunu dinlememiştim.
2 sene sonra.
Hocam ilk defa anlatıyor bunu.
<laughs> Değil mi Şükrü?
Evet.
Epey bir zaman sonra. Aa dedi. Baktı senin gözlerin dedi yeşilmiş, nasıl oluyor bu?
Ama Dilek teyzem gözlük kapatıyor. Ben de şimdi farkına vardım yeşil olduğunu.
Yeşil.
Kapatıyor.
Evet evet, gözlük kapatıyor. <laughs> Vallahi çok o kadar güzel.
Eskiden gözlük takmazdı ben aldığım zaman.
Hocam o zaman siz mi?
O zaman tabii teri tazeydik. Şimdi bayatladık artık.
<laughs> Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Gözlük tabii takılacak.
Oğlum her yaşın bir güzelliği var bence. Siz de o kadar güzel bir çiftsiniz ki.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yani inşallah ileride Allah bize de sizin gibi bir izdivaç nasip eder de.
İnşallah en kısa zamanda temennim.
İnşallah, inşallah.
İleriye çok ileri gitmeden en kısa zamanda inşallah hayırlı kimse, hakkında hayırlı kimse ona Allah nasip etsin.
İnşallah.
Bütün gençlere, bütün gençlere.
Vallahi dostlar, yolumuzun üzerinde Dilek teyzeme, Şükrü hocama bir ziyaret yapalım dedik. Hem de ufak bir güzel bir sohbet olsun diye düşündük, tasarladık. İnşallah keyif almışsınızdır. Hem Şükrü hocamı daha yakından tanıma fırsatı bulmuşsunuzdur. Eğer bu video beğenilirse, daha çok böyle istek olursa bunu daha bir geniş bir şeye yayabiliriz. Daha konular belirleyip. Bu sadece yüzeysel güzel bir şey oldu diye düşünüyorum. Eğer beğenilirse daha geniş bir program yapma imkanımız olacak. Sizin beğenilerinize bağlı olan bir şey. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizin son bir söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Son bir şey hocam, ne söylersiniz?
Son bir şey, çok mutluyum.
Sizin gelmenizden mutluyum.
Allah var, 50 senelik bir evlilik şeyimiz var. Bir tane oğlumuz var. O da böyle.
Evet. Murat'ımız da
Murat'ımız da böyle. O da Fenerbahçeli. Ne mutluyum ki Fenerbahçeli olmuşum.
koyu Fenerli. Evet.
Futbolcu olmuşum. Ve sizlerle böyle bu yaşımda böyle genç arkadaşlarla beraber olabiliyorum.
O onur bize ait. O onur bize ait.
Benim için en büyük mutluluk bu.
Siz ne diyorsunuz?
Çok teşekkür ederim.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben evlenene kadar maçlarla falan pek alakam yoktu. Zaten o zaman televizyon falan da yoktu 70'li yıllarda. Radyodan işte spor olaylarını, maçları babam çok meraklı dinlerdik. Hatta ben Şükrü'yü tanımadan çok yıllar önce ortaokul, yani lise 1'deyken falan o zaman 3 tane büyük takım vardı. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Bir tane öyle mi?
Beykoz da vardı yalnız. Tabii.
<laughs> Affedersin.
Lütfen Beykoz'u atlamayalım <laughs>
Beykoz'da var.
Özür dilerim, tamam.
hocam. Ben Beykozluyum ya.
Mesela sınıftaki arkadaşlar en iyi kaleci Şükrü, öteki bilmem ne Turgay falan.
Beykoz'da.
Ben bunları isim aşinalığım vardı ama tanımıyordum.
Ama tabii hocam olduğunu tahmin etmediniz.
Ama günü tabii bilmiyordum. Yıllar geçtikten sonra ben şu anda Şükrü'nün eşi olmaktan mutluyum. Ayrıca Fenerbahçe gibi çok güzide Atatürk'ün kurduğu ve hatta açılışını yaptığı bir takımın Oradaki küçücük de olsa bir elemanı olmaktan, orada çok güzel insanlar tanımaktan çok mutluyum.
Evet, evet.
Çok güzel dostlarım, arkadaşlarım oldu.
Ne mutlu size gerçekten. Öyle bir büyük bir camiada, evet.
Yani bugün bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir takım kalmasa Fenerbahçe, ben yine Fenerbahçeliyim. Her zaman Fenerbahçeliyim ben.
Son neydi başkanın sözü? Dar ağacında son sözüm yine Fenerbahçe mi? Öyle bir sözü vardı Aziz Yıldırım'ın. Son sözün tam hatırlayamadım.
Yani
Dar ağacında da olsa son sözümüz Fenerbahçe.
son sözüm Fenerbahçe.
Evet, evet. Yani Fenerbahçelik ayrı bir şey.
Benim de için de ayrı Fenerbahçe çok seviyorum.
Evet.
Çok muntazam insanlar tanıdım. Çok güzel insanlar tanıdım. Çok güzel dostluklar oldu. Yani dostluklar pekişti. Söyleyecek bir şeyim yok. Şu yaz tatili gitse bir an evvel Dereağzı'na gitsem o dostlarıma kavuşayım, onu bekliyorum.
<laughs> Buradan hepsine o zaman selam gönderelim.
Hayır, hepsine selamlar, sevgiler. Ali Koç Başkanımdan oradaki çalışanlara kadar hepsine. Bütün dostlarıma. Onların hepsi benim dostum.
Peki, duydunuz. Herkese selamları iletildi inşallah. Yine başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.